Çalışıyormuş kahvede.
Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Yine Bozkir'de takkalı akkuyruk erkek yavruyu uçuracağız. Bugün üçüncü teke uçumu. Ağır misafirler var. Bir usta kuşu kaldırmaya geldi. Usta sallayarak git, o zaten şey yapar.
Lan bu nasıl bir kuş uçuyor ya? Ama efsane.
Bırak taklayı, yürü ya.
Lan pislik arı.
Ay maşallah.
Arı var burada.
Çok ağır misafirlerim var. Yücel abimi tanıyorsunuz. Bülent Üç Yıldız amcam geldi. Amca hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Amcam biraz ağır işitiyor, o yüzden dediğimi anlamadı. Nasılsın amca, iyisin?
İyiyim, sağ ol, teşekkürler. O herkese selam, arkadaşa da selam.
Aleykümselam ben onların adına. Abimiz de Mehmet Karadağ.
Karadağlıoğlu.
Ankara'da bilenler bilir, rahmetli e, satılmış Karadağ amcamız vardı. E, lakabı da ayıp olmaz söylesem Kör satılmış amcamızın oğludur kendisi.
Yok.
Mehmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim, teşekkür ederim.
E, tanıyanlar bilir, e, efsane isimlerden biriydi rahmetli. Faruk amcaların şeyi, e, akranı, arkadaşıydı. Çok iyi bir kuşçuydu. Mehmet abi yirmi beş sene önce otuz altı yaşındayım, on bir on yaşlarında Cebeci dört yola giderdim, rahmetliden kuş alırdım.
Efendim. Evet. Evet. Doğrudur.
Sarı bir taksiniz vardı.
Evet, doğrudur.
O tam orta dükkandı.
Evet.
Sol taraf Kelturan, sağ tarafta da bir kahveli bir yer vardı.
Evet.
Orada dükkanı vardı rahmetli.
Evet.
Çok şeyli böyle e, biraz asabi bir amcaydı ama bizi hiç kırmazdı. Hep böyle perdahlı kuşlar verirdi.
Evet.
Sen nasılsın abi?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kuş besliyorsun.
Çok iyiyim. Tabii besliyorum. Bütün arkadaşlara selam olsun.
Gene e, aleykümselam rahmetlinin soylarından var.
Tabii he, bozlar ben boz, boz.
Sizin bozlarınız meşhurdu değil mi abi Ankara'da?
Evet. Evet.
Göğüsü kınalı paslı.
Evet. Evet.
Evet. Kuşumuzu da bıraktık. Kuşa gelmedi abiler. Öyle tesadüf geldiler. Havaya da güzel bir kuş bıraktık Mehmet abi. Güzel atışlar olan bir kuş.
Bir bakalım, seyredelim.
Yeni başladı. Bakalım altına kuş açtığım zaman çekebildiğim kadar çalışmasını çekip paylaşmadan önce ustayı çekmedim.
Çek bakalım.
Ustaların ustası.
Biz artık şey olduk. Her gün buradayız. Sinema gibi seyrediyoruz.
Evet.
Ne oldun artık?
Abone.
Sinema olur mu abi? Sen buranın mü-, şeyi, münferit müdavimlerindensin.
Abone. Teşekkür ederim. Sağ ol.
Yani demir başlarındansın. Senin, senden nasıl vazgeçecek biz?
Allah razı olsun. Şimdi
Yine güzel bir kuşu başladı. Oturuşa oturuş. Bak.
düzeltelim oturuşumuzu. Daha tam başlamadı.
Alp Kuzey de burada. Alp Kuzey merhaba.
Merhaba.
Bu da kuş uçurmaya geldi. Kendi kuşunu besliyor da.
Altına e, bir on beş dakika sonra bir altı yedi tane kuş bırakacağız. Kuşa dayanan bir kuş. Biraz nefeslenmesi gerekiyor. Kalkarken gördüğünüz çok ağır kalktı. Takla bol kuşta.
Başla.
Biraz da tüy sıkıştırıyor. Bu mevsimlerde bu, bu şekilde hayvanlar çok zor. O yüzden biraz uzun havada tutmak gerekiyor. O yüzden biraz uçmasına izin vereceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ya bu kadar mıydı video?
Yanına gideceğim, Mansur Akçı'nın yolları yapıyor.
Kapı açık kalsın bakalım.
Maşallah lan.
He.
Aferin sana.
Bir şey.
Bak bak.
Aman aman.
Sıkıntı var kanatta dayı bu.
Amca çay verebilir misin?
Sıkıntı mıkıntı yok, yok.
Ben şu anda için.
Ay maşallah. Arkadaşlar bir önceki seferinde e, kuş tersledi. Kanat altındaki tüyde olduğu için bu mevsimde uçurduğumuz zaman böyle sıkıntılar çıkabiliyor. Filizlere patlattı.
Olabilir. Tamam, atladı sıkıntı geçti.
Ondan terseme yapıyor.
Geçti sıkıntı.
Tam arkamdan geldi arkadaşlar. Çok güzel. Tam arkamdan geldi, biraz e, geç kaldım ama olsun, yine yakalayabildim. Erkek bir yavru. Çok çalışkan. altı dakika yedi dakikada bir kendini hazırlayıp çok güzel gezmesi var. Oyuna hazır diyor. Bakın tekrar girdi. Biraz bugün sık sık peş peşe giriyor. Uçmak istemiyor galiba.
Bilmez.
Evet yine attı arkadaşlar.
Vallahi şuna bak.
Aferin.
Amca benim kuşumdan baş...
Attı yine.
Lan kartal gibi.
İyice çökmeye başladı kuş ya.
Aferin sana. Evet yine attı geldi.
Korona, o korona korona, tüm dünya korona, bize gel dünyada anlatı taktı korona, virüs kaptım korona, şermihir korona, oy korona korona.
Aferin.
Dokuz, dokuz sakla.
Bir olursam nasıl?
Dün daha güzeldi, rüzgar yukarı esiyordu. Bugün aşağı esiyor.
Evet, biraz kuşu etkiliyor. Attı.
O zaman gelişi güzel gibi.
Baba. Takla mı attı o?
Evet. Amcan deli deli.
Neden?
Aferin.
Deli deli deli.
Ya amca ne yapıyor söyleyeyim mi
Çok güzel kaçtı. He?
Ne yapıyor?
baba?
Bülent amca nasıl?
Diyor ki e,
Kuşumuz nasıl?
Çok güzel, orijinal ve antika bir kuş.
kuşun pipini aç da bir görsünler diyor.
Evet.
Bu kadar yani tek kelimeyle.
Arkadaşlar Bülent amcam
Pipini aç da bir görsünler diyor.
Bütün kuşçuların
Kim diyor?
Amcam
yetmiş beş yaşında,
Kim diyor görsün?
bana
Ankara'nın en eski kuşçularından leylek sarıları, en uzun giden Ankara'ya
Kim görecek?
üç kişi
leylek sarıları getiren insan Bülent Üç
Ha.
amcam diyor.
Yıldız.
Çok ayıp.
Teşekkür ediyoruz amca.
Ayıp sen bilmiyor. Ben de dedim ayıp.
Getir bir daha bir şey söyleyeyim. Aç.
Buyur amca.
Dinlemedi.
İstisna bütün kuşçuların <clears throat> seveceği atış, oyun, takla, yavru için bu kadar güzel olur.
Yüz kere dedim. Burada koşuyorlar. Şurada bir yerlerde işte geziyor.
Gezme. Evet.
Bakalım mı birazdan?
Bakalım.
Şu gözünde şey olan mı?
Aferin.
Tümör olan mı? Ha niye? Bu paraların hepsi benim.
Arkadaşlar yine tersledi kuş.
Bu paraları koyayım da. Hayır. Bir dolu yemi mi olur?
Dedi, o demin arayacaksın bir on on
Hı.
Yani koyayım mı kendi yemini de?
beş dakika geçsin. Dedim <clears throat> ne, ne yapıyorsun?
Tamam, ben kuşumun kafesini hazırlayacağım.
İyisin.
Yeni kafes, yeni kafes.
Yine girdi.
Geldi geldi.
Birkaç gün daha dinlen.
Hadi deme kuşum.
İyice hayatımda ilk defa bu kadar güzel dinlendim. Kuş sağa girdi. Bir metreye kadar giriyor ve buluttan ta çok yüksekten atıyor. Hiç şaşmadan hedefe geliyor.
Aferin.
Hiç geldiği zaman muhakkak boş yok. <clears throat> Yani antika bir kuş, acayip bir kuş. Bir, bir kuşçu olarak sizin yorumlarınızı sonra alırız.
Bak geliyor geliyor Bülent amca.
Onu da bilmiyorum. Şeyler bende. E, elbette ki, elbette.
Baba kuşu zenginleştirdik.
Aferin sana.
Bilmedi ne geldi ne şey yaptı. İlk telefon açtı, dedi, biz dedi.
Bu nasıl bir kız? Bunlardan kafes alacağım ben
Aferin.
Vay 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 maşallah bravo vallahi bravo.
on, on yaşında. Baba çimli papağanları sarılıyor biliyor musun? Şöyle kocamanlar. Küp gibi.
İnecek inecek.
Bak burada şişman var arada.
Evet, yine attı arkadaşlar.
Evet.
Hadi gözün
Geçen Yakalayacağım yani. Beş gün sonra.
Ama pek getiremedi. Tekrardan dönüp girecek.
Sana haber vereyim mi baba? Beş gün sonra yakaladığım.
Evet, girdi.
Girdi girdi. Aferin la.
Şu şişman.
Tavan takla vurdu ha.
Gel.
Vay maşallah.
Erol amcanla konuş. Biz bugün gezeceğiz Erol amcayla.
Aferin be.
Sefer çok güzeldi bak.
Şimdi mi?
Attı. Aferin.
Vay maşallah.
Aferin. Artık e, inme turlarına başladı. Yoruldu. Çok çalıştı. Birkaç tane de yukarıda çalıştı. Onları da çekemedim arkadaşlar.
Öyle zor. Ha öyle öyle çekecek.
Yine hazırlıyor kendini arkadaşlar. Yine girecek. Bakın.
Bir bak bakalım.
Evet, girdi.
Belki daha çok çıkar.
İnşallah bir doksan lira elli lira çıkar.
Bugatti'ye kalktı o şimdi.
O bozuk paralar.
Bak orada var önünde, ben gördüm.
Maşallah.
Anam!
O küçük paraymış o ya.
Beş kuruş. Kağıt para çıkmaz.
İyi attı ha.
Amcam dikkatlidir, kağıt para değil.
Vallahi
Girdi la. Vallahi girdi.
Tamam, şu börek bir bitsin. Buraya gel. Alp Kuzey.
Ya baba çok az para var.
Alp Kuzey. Tamam.
Şurayı kazacağım birazdan.
Önce burayı kazmalısın.
Benim paralarımı biri çalır mı baba?
artık e, inme turlarına geçti. İnmek istiyor arkadaşlar. Kısa kısa turlar çiziyor.
Amcam alırsa yapar.
Amcan yapabilir.
Ya da su. Su daha iyi çünkü.
Yani.
Alp Kuzey.
Kuzey, ayağını bastığın yeri kaz bence.
Arka taraflara bak. Orada da orada vardır.
Tam ayağının altını.
Ha, ayağının altına.
Ha, önünü kaz oraları.
Biraz daha bana doğru.
Ya sana doğru.
Şuraya. Şuraya şuraya. Biraz daha bu taraf, bu taraf bak şu taraf. Heh.
Ha.
Elinin olduğu yer.
Bura.
Biraz daha. Heh.
Geldi la yavru inecek la.
Hadi in artık, yoruldu arkadaşlar. Bayağı yoruldu.
La dön la dön la.
Bakayım.
Ha. Dön.
Hadi oğlum.
Dön oğlum dön.
Yıldı daha girmiyor hayvan.
Ha.
Çok pırıltı verdi. Devamlı girdi girdi. Yok.
İn oğlum hadi. İn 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 in. Ha. Aferin.
Evet. Arkadaşlar tam bir saat elli beş dakika kanat salladı. Bayağı yoruldu. Hayırlısıyla yerini aldık. Bu mevsimde biraz böyle zorluklar oluyor arkadaşlar. Kuşu biraz da geç bıraktık. İstenmeyen nedenlerden dolayı. Ama hayırlısıyla yerini aldık. Taklasını da vurdu, yerine indi. Ee, şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.